Merhaba kardeşlerim. Bugün çok istediğiniz kafa topunu sonunda çekiyoruz.
Evet ya.
Hadi bakalım Mete, oynayalım birlikte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar isteklerinizi kabul ediyoruz. Mete gel.
Benim param da çok fazla.
Ha, bir milyon lira.
Bir tane bir tane şey yaptım. Bir tane şeyden çıktı. Bir tane şeyle kaydan adam bak, benim adam bak ya.
Kazı kazı.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Heyecan.
Biraz kısa.
Çok heyecan, çok heyecan. Çok heyecan. Çok heyecan.
Ver.
Bakalım kim önce davranacak? Maç golle başladı.
Bekle. Hı. Az zorlama lütfen.
Sub-Zero mu geldi? Top donduruldu. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada.
Çok yerinde durmasın.
Harika bir maç.
Top yerinde durmasın.
Hayır.
Top yerinde durmasın.
Ya nereden biliyorsun ya? Ben her zaman tepe atıyorum ya.
Bro ben eski oyuncuyum.
Ben her zaman tepe atıyorum ya ondan.
<laughs> Aynen orada ben tahmin ettim.
Öğren de gel.
Kaleye bak, büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor.
<clears throat> Ah!
<gasps>
Şut karışımı bir vuruş oldu.
Görüyor musun? Benim şey bitmedi iki saat.
Ya ama vuruyor ha benim adam da baya. Hızlı vuruyor.
Aynen. Bunu elmasa satın aldım Metecik.
Evet ya. Ben her şeyi zaten elmas aldım.
<clears throat> Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Robotun iki. Ama şimdi paralı satılıyor ya.
Sizleri çok seviyoruz.
Robotun.
Rakibini şaşırtmak için kafasında gol, gol, gol.
Uzun video süre atmadığımız için e, özür dileriz.
İyi vurdu. Ve gol!
Yedi bir abi ya.
Bir de arkadaşlar e, <clears throat> hadi bakalım.
Ayağının içiyle vurdu. Bu maç sürekli direği dövüyor. Artık kalan son kırk beş saniye.
Vurdum.
Hayır, hayır, hayır ya.
Fark gittikçe
Yes, sekiz bir.
Ben korkayım kaçayım en iyisi.
Aynen.
Evet.
<laughs> Uzatma.
ve sahayı terk etti.
Pes et.
Mete korktu kaçtı.
Ya o kadar fazla şey olur mu ya baskın?
Evet, gördüğünüz gibi sekiz bir çaktık. Baba Pro'lar beğenir. Ya ne çıktı yine? Ne oldu? Telefon dondu.
Ben de şey açtım kutu.
Çöp çıktı ya. Aa, oyundan attı, şansa bak.
Şansa bal attı.
Evet hadi. Hadi bakalım. Oyundan attığı için beni. Şimdi yeniden geliyorum.
Yine kutu açıp duruyorum.
Onu niye açıyorsun oğlum? Geç şunu.
Ne çıkıyor? Ötekinden daha kötü. Ötekinden özellikler çıkıyor.
Aa, mega paket yok muydu lan?
Ya sizde.
Vardı o sanki. Güzel teklifi boş ver.
Ben bunu açıp duruyorum. Bir tane kadar.
Arkadaşlar e, hemen markete gidelim.
Bundan güzel çıkıyor. Ne?
on iki bin ne ya?
Sana para varsa.
Hiçbir şey açamam da zaten.
Sana para yok değil mi? Bana da niyeyse.
Yok ki.
Niyeyse.
Hemen şunu açalım.
Aha bir tane.
Evet arkadaşlar, sizce hangisi diyorsunuz? Hmm, e, sağ mı sol mu?
Mete senin fikirlerini alalım. Ne çıkacak?
Ben de açtım.
Sence ne? Hangisini açayım? Bas bakalım.
Hmm, şu. Şu. Ah yanlışa bastım. Ay güzel.
Ne de güzel çıktı altın bile.
Kayra. Bir şey diyeceğim. Paradan açtım ama şundan da açılıyor. Şundan bak. Bak para. Çok güzel paralar.
Hmm.
Lan bir para geldi.
Bana para lazımdı ya.
İşte şundan açacaksın onun için ama senin yetmiyor.
Yetmiyor.
Yetmiyor güzel. Neyse de açarız. Ya dükkanda, dükkanda parayla adamlar satılması lazım ama satılmıyor.
Yani önceden satılıyordu. Mete sen davet ettim, bir dakika iptal et.
Bu dönem
Hemen ben bir şuradan hedef beş değil, klon top değil. Büyük top olsun. Maç süresi yüz beş. Hedef galibiyetleri iki. Karakterin güçlerini eşitle.
aynen.
Tamam hadi Mete gel hemen. Mete bir kutusunu açsın. beş tane bilet çıktı.
Elmaslar. Güzel ya.
Hadi Mete. Kaydettim. Hadi seni davet ediyorum, ettim.
Her zaman güzel çıkıyor. Bakın gelmedi.
Dedet.
Geldi şimdi. Şimdi kabul et.
Hadi bakalım bir maç oynayalım, oynayalım da oynayalım. Haydi geç bakalım. Büyük top.
Büyük topla oynayacağız. Hiç gol yemeyiz.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel,
Ben zaten topu
Aman kale büyük mü lan?
<laughs> kocaman oldu top.
Top büyük olunca kale de büyüdü.
Direğe çarptı.
<laughs>
Ama sen aa kocaman kocaman topu görmez yaparsak ne olur acaba?
Hiç girmeyecek şekilde attım.
Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Yok oldu.
<laughs> Aa çok güzel.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Ya benim şu anda üçüncü golü atmam lazım.
Çok güzel abi.
Direk.
Yeah.
Ama ben de iyi oynuyorum ha.
Kendi kalesine
Bak üçüncü.
Öyle değil.
kızdırdı.
Sen bana öğrenmiyorum dedim.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Evet. Büyük topa büyük kafa lazım.
Bu maç sürekli, bu nasıl gol kendi aldı. Çok zevkli bir maç oluyor.
Neresi zevkli bunun hocam?
Çok zevkli.
Yeniliyorum ben ya.
<laughs> Bence çok zevkli. Değil mi arkadaşlar? <laughs>
Adeta
Yorumlara yazın.
Çok zevkli. Çok zevkli. Çok. Kayran bu kadar parası yok. Ben para harcamadan.
Vurdum gol. Gol.
Ah be.
Yeah.
üç üç oldu.
kendi kalesine yaptı.
Oh no.
Gol.
Kaleye kocaman bir gol.
dört üç.
Kafayla şut çıkardı.
Yaparlar.
Ve gol.
Yuvarlak direğe takıldı.
Yaparlar bunu işte ya.
Kafasıyla vurdu.
Yavrum mu?
Denedi.
Ya yav dedim yav.
Kalesine gol atacaktı neredeyse.
Yaparlar bunu yav.
Maçı yarıladık.
Hı. Öyle dedim.
Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Her şey henüz kendi kalesine
Hakem uyardı.
Yeah.
attı.
dört dört.
kırk saniye kaldı ama ilk defa çekişmeli bir maç oluyor diyecektim.
Yerden gol arıyor. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Yes.
Büyük kaleye kocaman bir gol.
Arkadaşlar.
Gol amaçlıyor.
Davet etmek istiyorsanız ismim Kayda Mete ile.
Direkleri dövüyor. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Mete'nin Mete dört dokuz üç üç
Kafa vuruşu geldi. Büyük kaleye kocaman bir gol.
yani dokuz yüz kırk dokuz üç yüz otuz
Ya.
Alta doğru vurdu.
altı.
Gol.
Meşin yuvarlağı kendi
Attı ya.
Altı altı.
kalesine yuvarladı.
dokuz yüz kırk dokuz üç yüz otuz
Ya ne
Meşin yuvarlak kaleye takıldı.
altı Mete'nin ismi.
altı altı tamam.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kale önünde savunma yapıyor.
Et kalenin son.
Uyarı geliyor. Maç bitmek üzere.
Abi gol ya.
Beraberlik bozulmadı.
Ya gol.
Gol mü?
Gol.
Hayır.
Gol.
Hayır, direkten döndü.
Gol be.
Gol, gol, gol.
Gol be.
Artık son düdük bekleniyor.
Gol.
Büyük kaleye kocaman bir gol.
Abi atamaz diye beklediydim.
Altın gol başladı.
Aa, altın gol, altın gol.
Atan kazanacak.
Atan kazanacak.
Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor.
Abi çok riskli. Bu top çok sekiyor.
Hiç geçit vermiyor.
Top çok sekiyor. Hocam top çok sekiyor. Gol be.
Maç sona erdi.
Ya.
Mete'nin delirmesini tekrar istiyorsanız bir like'ınızı alırım.
Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Çıkalım. Şimdi de başka bir oyun modu.
Ben demem niye? Niye ya? Ben oynamıyorum niye?
<laughs>
Ya sinirlendim niye?
Hemen e, ateşli şut.
Ateşli şu.
Çok.
Bıçak böyle.
Hazır mısın?
Bekle ya. Bekle. Reklam çıktı.
Hadi ettim. Reklam mı çıktı?
Ha, reklam çıktı.
Niye reklam çıktı?
Bilmiyorum. Ben, ben biliyorum şey aldım.
En çok taraftar Babakaro'da.
Şey kutu açmak için reklam istemiş.
Holodi Habibi.
Adam abi.
<laughs>
Arkadaşlar.
Holodi Habibi.
<laughs> Habibi.
Habibi.
İsmi Habibi herhalde.
Hadi ben tedavi ediyorum seni.
Bekle.
Tamam mı?
Evet.
Ve üç, iki, bir ettim.
Aha. O kadar on bin lira da aldım.
Oha, bu çocuk para makinesi.
Para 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 para. on bin lirayı da aldım. Fazla para aldım.
Aynen, hadi bakalım şimdi kim kimi yeniyor bakalım.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
Ben o hızlı topunu dondurayım da gör.
Kafasını büyüttü.
Hızlı üstü kimse donduramaz.
Büyük kafa, ateş kayboldu.
Ateş.
Havadan ateşledi.
Görüyor musun lan sen?
Oldu mu lan?
İyi vurdu.
Yemin ederim ki görmedim. Videoda izlersin.
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine
Ben hiçbir şey görmedim abi. Hiçbir şey görmedim.
Lan ben... Oh.
<laughs>
Dur.
Eksilmeden kendi kalesine yolladı. Havadan ateşledi.
Ne yapıyorsun?
Gol! Topa, bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Dur gol atayım. Oğlum gol atayım.
İşte gol! İşte gol! Ateşli şut!
Hadi hadi.
Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Tamam mı? Tamam ya, tamam.
Ateşli topu ağlara roket gibi
Küstüm sana.
Arkadaşlar.
Lan ben kıyafetleri takmamışım da ondan.
E yani kıyafetleri takmıyor. Geliyor benimle oynuyor arkadaş. Var mı böyle bir şey ya? Videonun ortasında çıktı gitti.
Taktım. Taktım.
Davet edeyim mi?
Evet.
Ettim.
Aman başlayacak.
Vallahi ucuz yırttın, billahi ucuz yırttın.
Hmm. Abi yüz bin lira ne?
Arkadaşlar bir sonraki kafa bölümü, kafa topunu istiyorsan,
Bak bunlardı. Kafa bölümü.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
kafa topu bölümünü istiyorsanız on like'ınızı alırız.
Süper güçle öne geçip rakibini Saldırmasını bekliyor.
Nasıl görüyorsun Görmüyorum ki, rastgele vuruyor. <laughs> Ya niye yavaşlatıyorsun?
Senin topun yavaşladı. Ya ne yapayım bu? Bu işte. Ya ben niye hep topu vuruyorum?
Arkadaşlar her zaman yukarıya vuruyorlar. Vurmadan önce yukarıya zıplayın.
<laughs> Ya.
Taktik bu. Eğer böyle benim gibi prolarla karşılaşırsanız yapmayın. Hiçbir şey, maçtan çekilin.
Ateşli topu.
He?
Gol! Şimdiden goller yağdı.
Ya Hero ya Mero.
Maç sonu.